Uzman Coin'den herkese merhaba. Ben Simay Ergin. Tarih 26 Aralık Perşembe. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. Rusya kripto paraları her geçen gün daha fazla benimsemeye başladı. Ülkenin Maliye Bakanı olan Anton Silyanov dün yaptığı bir açıklamada ülkede birçok şirketin dış ticarette kripto para kullanmaya başladığını belirtti. Katıldığı bir televizyon programında konuşan bakan, "Devlet olarak biz de 2025'te kripto paralarla dış ticaret ödemelerini başlatabiliriz. Hatta kendi ülkemizde çıkarılan bitcoinlerle bunu yapmayı düşünüyoruz" dedi. El Salvador Devlet Başkanı Nayib Bukele 2025'te Rusya'yı ziyaret etmeyi planlıyor. CCN'nin verdiği bilgiye göre Bukele ile Putin'in buluşmaları durumunda kilit konulardan biri de Bitcoin olacak. Ancak El Salvador Bakanı'nın Moskova ziyareti için gayri resmi de olsa ABD'nin onayı gerekecek. Ekonomisi büyük oranda ABD yardımlarına dayalı olan El Salvador'un Donald Trump'ın onayı olmadan böyle bir adım atması beklenmiyor. Geçmişte Putin'le pozitif ilişkiler geliştiren Trump'ın aynı yolu izlemesi durumundaysa buluşmanın gerçekleşmesine kesin gözüyle bakılıyor. Coinbase borsası yeni yıl için kripto dünyasında 5 alanın büyüyeceğine dair bir rapor yayımladı. Sabit coinler, gerçek dünya varlıkları, kripto ETF'leri, regülasyonlarda değişim ve merkeziyetsiz finans raporun başlıklarıydı. Borsa analistleri ayrıca sabit coinlerin sadece kripto işlemleri için bir araç değil, aynı zamanda küresel ticarette de kullanılacak bir varlık sınıfı olacağını öne sürdüler. Merkeziyetsiz finansın da daha güvenilir bir ekosistem oluşturduğu ve bu durumunda yeni bir dönemin başlangıcı olabileceği kaydedildi. Japonya'da hükümet şu an için Bitcoin'i devlet rezervlerine katmayı düşünmüyor. Bu ay Satoshi Hamada adındaki bir milletvekilinden gelen teklif sonrası hükümetten konuyla ilgili yanıt geldi. Başbakan Ishida imzasıyla verilen yanıtta Bitcoin'in döviz kategorisine girmediği ve sistem için aşırı volatil olduğu vurgulandı. Yanıt metninde ayrıca dünyanın da bu konuda henüz çok erken aşamada olduğu kaydedildi. Yarın yine yeni gelişmelerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.